Yargıtay mensuplarının özverisiyle iyi bir planlama sonucu adli tatilde taşınma işlemini gerçekleştirdik. Böylece taşınma sürecinde yargı görevi aksamadığı gibi yargı görevine özgülenen emek ve zaman kaybı da olmadı. Yargıtay reformu kapsamından gerçekleştirilen faaliyetler hakkında da size bilgi vermek isterim. Bölge adliye mahkemelerinin Temmuz iki bin on altıda faaliyete geçmesi nedeniyle Yargıtay yeniden yapılandırma sürecine girmiştir. Bu kapsamda şu gelişmeler yaşandı. kırk altı daireli Yargıtay'dan yirmi dört daireli Yargıtay'a geçiş süreci tamamlanmıştır. Bu süreci geçtiğimiz yılın Temmuz ayında tamamladık. Yargıtay daire sayısının azaltılması sadece fiziki ya da organizasyon anlamında bir değişiklik değildir. Bu dönüşümün tamamlanması ile birlikte aynı işe farklı dairelerin bakmasından kaynaklanan içtihat farklılıkları da önlenmiştir. Yargıtay'ın hukukun ülkede eşit şekilde uygulanmasını ve içtihatların tutarlılığını sağlama görevini daha etkin şekilde yapabilmesi sağlanmıştır. iki yüz üyeli Yargıtay sürecine doğru da gidiyoruz. Yargıtay Kanunu geçici on beşinci maddesi uyarınca üye sayısının kademeli şekilde iki yüze düşürülmesi hedeflenmiş olup boşalan her iki üyelik için bir üye seçilmesi suretiyle süreç kademeli olarak ilerlemektedir. Şu an için Yargıtay üye sayısı üç yüz altmış yedidir. Birikmiş dosyaların dosya işlem sürelerinin daire ve Yargıtay üyesi sayısının azalmasına bağlı olarak Yargıtay Tetkik Hakimi sayısı da kademeli şekilde azalmıştır. İlk aşamada geçtiğimiz yılın Haziran ayında iki yüz beş tetkik hakim meslektaşımız Yargıtay'da edindikleri çok değerli bilgi ve deneyimleri ile ilk derece mahkemesi ve bölge adliye mahkemelerine bu tecrübelerini ve görevlerini aktarmak üzere görevlendirilmişlerdir. Bu şekilde Yargıtay Tetkik Hakimi sayısı yüzde yirmi oranda azalmıştır. Ayrıca Ağustos ayından itibaren hakimlikte beş yılını doldurmayanlar tetkik hakimi olarak Yargıtay'a atanamayacaktır. Böylece Yargıtay'da görev alabilmek için gerekli asgari nitelikler yükseltilerek mevcut liyakat sistemi daha da güçlendirilmiştir. Yargıtay reformu kapsamında gerçekleştirilmesi planlanan faaliyetler konusunda da sizinle düşüncelerimi, fikirlerimi paylaşmak isterim. Yargıtay'daki daire sayısının kırk altıdan yirmi dörde düşmüş olması, daire başkan sayısının da yaklaşık yarı oranda azalmasına yol açmıştır. Ayrıca üye sayısının da iki yüze düşürülmesine ilişkin sürecin de devam ettiğini az önce ifade etmiştim. Aynı kişinin birden fazla kurulda görev alamaması nedeniyle Yargıtay birinci Başkanlık Kurulu'ndaki toplam üye sayısının on üçten dokuza indirilmesine ve Yüksek Disiplin Kurulu'ndaki üye sayısının on yediden on üçe düşürülmesine ihtiyaç bulunmaktadır.
iki bin on altı yılında yapılan düzenleme ile Yargıtay üyelerinin görev süresi on iki yıl ile sınırlandırılmıştır. Temyiz incelemesi uzmanlık gerektiren bir konu olup ancak bilgi birikimine ve deneyime bağlı olarak yürütülebilir. Bu bakımdan on iki yıllık görev süresi sınırı kaldırılmalıdır. Mevcut yasal durumun devamı halinde birinci Başkanlık, Başsavcılık, Daire Başkanlığı gibi Yargıtay'daki önemli temsil ve yönetim makamları için yapılacak seçimlerde ciddi zorluklar yaşanacaktır. Mevcut yasal durum bir kariyer mesleği olan Yargıtay Tetkik Hakimliğine ve Yargıtay Cumhuriyet Savcılığına uygun olmadığı gibi bu meslektaşlarımızın Yargıtay'a aidiyet duygusunun da zayıflamasına neden olmaktadır. Bu nedenle muvaffakat sisteminin yeniden dönülmesi ve Yargıtay'ın topluma karşı hesap verilebilirliğinin de bir gereğidir. Yargıtay için yeni bir hukuki çerçeve oluşturma zamanı gelmiştir. Son yıllarda, son yıllarda Yargıtay Kanunu'nda çok fazla değişiklikler yapılmıştır. Bu değişiklikler sonucunda kanunun sistematiği bozulmuştur. Bunun yanında yüksek mahkemelere ilişkin hukuki çerçevenin genel olması gerekir. İç işleyişe ilişkin düzenlemelerin ise mahkemenin organları tarafından iç tüzükte belirlenmesi yargı bağımsızlığına ve modern eğilimlere uygun olacaktır. Örneğin Yargıtay Kararlar Dergisi'nde yayınlanmak üzere bir dairenin kaç tane kararı yayın kuruluna göndereceği dahi yazılıdır. Bizim kanunumuzda iki tane kararın gönderileceği belirtilmiştir. Bu kadar detay içeren bir kanun yerine çağdaş eğilimlere uygun şekilde daha modern bir hukuki çerçeve geliştirmemiz gerekir. Yeniden yapılandırma ve reform çabalarımızın önümüzdeki yıl etkilerinin daha çok hissedileceğine ve halkın vicdanında hak ettiği yeri alacağına inanıyorum. Konuşmamın sonunda bazı istatistikleri de sizlerle paylaşmak isterim. Ceza dairelerinin ortalama görülme süresi iki bin yirmi yılında dört yüz yirmi dört gün iken iki bin yirmi birde bu üç yüz kırk bir güne inmiştir. Hukuk daireleri bakımından iki bin yirmi yılında dört yüz elli dokuz olan gün süresi iki bin yirmi birde yüz altmış dört güne düşmüştür. Bu süreler ortalama olup dairelere ve dosyaların niteliğine göre farklılıklar göstermektedir. iki bin yirmi yılı sonunda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığımızda devreden dosya sayısı iki yüz üç bin altı yüz otuz iki iken iki bin yirmi bir yılı sonunda doksan yedi bin olmuştur. Ceza dosyalarında birikmiş iş yükü yarı oranda azalmıştır. iki bin yirmi bir yılında hukuk daireleri tarafından yüz kırk sekiz bin dokuz yüz doksan, ceza daireleri tarafından iki yüz on üç bin dört yüz kırk iki olmak üzere toplam üç yüz altmış iki bin dört yüz otuz iki karar verilmiştir. Bir yandan üye ve tetkik hakimi sayısı kademeli olarak azalırken arşivdeki dosya sayımız da azalmaktadır. Örneklerini verdiğim istatistikler her geçen gün Yargıtay'ın iş yükünün daha iyi yönetilebildiğini göstermektedir. Dosya sayısının azaltılarak tasarruf ettiğimiz zamanı adli kalitenin yükseltilmesine ayıracağız. Bu şekilde yargı hizmetinin etkinliği ve kalitesini arttırarak halkımızın yargıya duyduğu güveni daha üst seviyelere getireceğiz.